Sayın Gaydalı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yanlış kararlar verdikleri iddiası ile Bitlis ve Şırnak'a tayini çıkarılan, daha doğrusu sürgün edilen savcı ve hakimler yargının bağımsız olmadığının kanıtıdır. Turgut Özal'ın da kendi döneminde bir emniyet müdürünü Hakkari'ye sürüp "Gitsin de aklı başına gelsin." sözleri de bölgeye ne gözle bakıldığını göstermektedir. Bu bölgeleri sürgün yeri olarak ilan ederek kendi kriterlerinize göre işe yaramayan veya yanlış kararlar veren memurları buraya göndererek ayrımcılığı yapanların iktidar partisi ve yandaşları olduğunu kesin ve net göstergesidir. Bizim illerimiz ne Rusya'nın Sibirya'sı, ne Amerika'nın Guantanamo kampları, ne de rehabilitasyon merkezleridir. Hala bu kafaların eşit, eşitlikten ve kardeşlikten bahsederek toplumu uyutmasını da kabul etmiyoruz. Yüz yıllık yanlış politikalar ve uygulamaların değişmediğinin kanıtlarıdır. Teşekkürler.